Evet, merhaba, merhaba. Evet. Şimdi günaydın, mutlu bir haftayı diliyorum. Yeniden başlıyorum. Arkadaşlarımız gelsin, kesilsin. Borç kelimesi değil, geçmiş ödendi, geçmiş ödemeler. Başlığı sonra da buluruz. Ne diyelim buna başlık bilmiyorum. Geçmiş ödemeler. Evet, ödendi. Ödendi diyelim. Ödendi. Sadece ödendi olsun. İnsanlar da ödendiği merak edip girsin. Ne ödendi? Başladık. Evet, tekrar merhaba diyoruz. Bugünkü konumuz, direkt konudan giriyorum arkadaşlar. Artık bir önceki yayında, kaybolan yayında diğer konuşmaları yapmıştık. Şu kahvemi de şöyle alayım. Beni de görüyor musunuz? Tabii ki iPad değil, telefondan girince şöyle böyle bir görüntü çıkıyor ortaya. Yapacak bir şey yok. Elimden geleni yapıyorum farkındaysanız. Tamam mı? Şimdi şu önemli. Arkadaşlar, kolektiften daha çok borçlarla ilgili bir çalışma yapar mısınız diye gelmiş. Sistem borç kelimesini sevmiyor. Borç, borç, borç dedikçe borçlanıyorsun. Ben de iptal ediyorum. Borç dediğim her yeri yıkıyorum. Biliyorsunuz ben Access eğitimi de aldım. üç Access eğitimi, bir Foundation. Dolayısıyla oradaki öğreti kafamıza yattı ve ondan önce de zaten kurduğumuz cümlelerle hep bilinçli ve farkındalıklı kelimelerimizi seçecek olursak, ne söylüyorsak onu yaratıyoruz bakış açısından yaklaştığımızda Access olmasa da o mantıkla şunu düşünebiliyoruz. O zaman ben borç söylediğimde ve şikayet ettiğimde borç yaratıyorum. O zaman bunun adına borç dememeliyim. Şikayet de etmemeliyim, var olana şükretmeliyim ve borç kelimesi yerine bir paradan ve para durumundan bahsediyorsam ondan ödenmiş olarak bahsetmeliyim. Ödenmiş olarak bahsetmeliyim ki ödenmiş olsun. Tamam mı?
Günaydın tekrar sonradan gelenler. Evet, dün harika bir İzmir çalışması yaptık. Onun devamında İzmir'in çevresindeki bazı bölgelerde oluşturulmuş kapalı gruplarım var. O kapalı gruplara gitmeden önce öğleden sonra başlayacağım çalışmaya. Bir yarım gün kendime izin verdim. Oteldeyim, kahvaltı ediyorum, denize gireceğim, sonra çalışmaya gireceğim. Sonra öyle başka bir yere geçeceğiz. Şehir, kasaba, köy neyse. Aa, takipte kalın, görürsünüz. Şimdi ne yapıyoruz? Merak edenler, hani neredesiniz? Evden değilim, dışarıdan yayın yapıyorum. Şu anda bir otelin kahvaltı salonundan yayın yapıyorum. Peki bunu Access Bars'a göre neden borç değil de ödendi denir? Bir, borç eşittir süreklilik içeren bir enerji. Borç kelimesi bilinçaltında tamamlanmamışlık, eksiklik, yük, sıkışmışlık gibi duygular uyandırıyor. Access'e göre bu kelimeyi tekrar ettikçe kendini hep borçlu hissedersin. Para sana kolaylıkla akmaz. Sürekli kapanmamış döngüler içinde sıkışırsın. İkincisi, ödendi kelimesi önemli. Ödendi demek eşittir bitmişlik, kapanmış enerji demek. Access Bars yaklaşımında her şey enerjidir denir. Ödendi demek borcun enerjisel olarak tamamlandığını ve artık hayatında aktif bir gerçeklik olmadığını kabul etmektir. Bunu söylediğinde zihnin ve bedenin şu mesajı alır. Ödendi dediğinde zihnin ve bedenin şu mesajı alıyor canım. Bu konu kapandı. Artık yeni bir gerçeklik yaratabilirim. Bu bilinçaltına bolluk ve kapanmış döngü sinyali verir. Bir daha söyleyeyim benimle birlikte. Bu konu kapandı. Artık yeni bir gerçeklik yaratabilirim. Anlaşıldı mı? Bu bilinçaltına bolluk ve kapanmış döngü sinyali veriyor dedik ya. Yani bu kelimeyi kullandıkça ödendi, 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 ödendi. İşte borçlu olma haliyle özdeşleşmeyi bırakıyorsun. Kapanış enerjisi getiriyorsun. Zihinsel olarak daha çok çözüm üretmeye başlayabiliyorsun.
Enerji nerede odaksa orada büyür arkadaşlar. Akses'in temel varsayımlarından biri de enerjiyi nereye yönlendirirsen orası büyür. Bu yüzden borçlarım var yerine her şey ödendi dediğinde dikkatini borca değil ödeme haline odaklamış olursun. Bu da para alanında daha fazla tamamlanma, rahatlama ve yeni başlangıç enerjisi verir. Bir tane örnek verelim. Günlük tekrar edebileceğim birkaç Access temelli yeniden yapılandırılmış cümle olsun. Temelli diyorum çünkü cümleleri biz üretebiliyoruz. Access bize bir proses, yani işleyişi anlatıyor. İşleyişi öğrendikten sonra herkes, temel işleyişi anladıktan sonra herkes düşündüğü, üzerinde durduğu, çözmeye çalıştığı konuyla ilgili, eee, cümleler türetebilir, sorular türetebilir. Bunu fel-, e, olayın felsefesini anlayan, işleyişini anlayan herkes yapabilir. Tüm borçlarım enerjisel olarak ödendi. Ödenmiş, tamamlanmış, artık geride kaldı. Ödenmiş, tamamlanmış, artık geride kaldı. Bunlar yeni cümlelerin olabilir. Param var, her şey ödendi, her şey mümkün. Ne gerektirir ki kolaylıkla daha fazlasını yaratabileyim? Ne gerektirir ki kolaylıkla daha fazlasını yaratabileyim? Bana ne katkı olurdu ki para bana keyifli akabilsin? Benimle birlikte bunları yazabilirsiniz. Kalem kağıtlarınız yanında mı? Benimle çalışırken biliyorsunuz kalem kağıt, ekranı bak parmağım, ben ekranda yazılır kaydırdıkça parmağım ekranı kesiyor. Günaydınlar. Her şeyden önce tatilinizin keyfini çıkarmanızı öneriyorum. Dünyevi işlere biraz ara vermenin gerekli olduğunu düşünüyorum. Evet. Hem tatil hem, hem iş hem ziyaret hem ticaret diyelim. Aynur Tümen diyelim. Fikirlerine kurban olayım derler. Kurban da kelimesine, fikirlerine, fikirlerin için teşekkür ederim tatlım. Bundan daha iyi nasıl olur? Fikirlerinize açığız efendim. Fikir üretenlerin fikri hoşuma gittiğinde kimin fikri olursa olsun fikir, burası alan, burası bizim alanımız. Siz bir şey atıyorsunuz. Bak arkadaşlar, borç için bir şey yapalım dedi. Birisi ikiz alev dedi, öbürüsü ilişkiler dedi. Bunların hepsini dikkate alacağım. Hepsi için bir şey yapmaya çalışacağım. Başka bir çalışmada buluşmak dileğiyle o zaman. Evet Zeynep'ciğim, bugün yaz, yazlıktayım. Yanımda defterim, yazıyorum. Evet. Şimdi dinle. Yazıyor musun? Tüm borçlarım enerjisel olarak ödendi.
Günaydın Galya. Ödenmiş. Günaydın Aynur. Günaydın Meriva. Evet. Borç var demek yerine ödendi diyoruz ya. Kilom var yerine sağlıkla kilo vereceğiz mi? Hayır. Sağlıklı fit bedenimde yazacaksın Meriva. Sağlıklı, fit, fit ve sağlıklıyım. Fit bedenimde sağlıklıyım. Fit deyince zaten tamam mı? Anlaşılıyor. Tüm borçlarım enerjisel olarak ödendi. Ödenmiş, tamamlanmış, tamamlanmış, artık geride kaldı. Param var, her şey ödendi, her şey mümkün. Ne gerektirir ki kolaylıkla daha fazlasını yaratabileyim? Diyebilirsin Zeynep'ciğim. Bana ne katkı olurdu ki para bana keyifle akabilsin? Şimdi bununla ilgili bir meditasyon bırakalım. Tamam mı? Bak nereden ne doğdu? Kolektiften ne akarsa dedim. Kolektiften bugün böyle. Şimdi borç enerjisinden özgürleşme ve para akışını açma konulu şöyle doğaçlama mini bir meditasyon, yönlendirmeli meditasyon yapalım, tamam mı? Yavaş, sakin, nötr bir haldeyiz. Bulunduğumuz yerde, koltukta iyiyiz. Her şey ödendi, para akışıyla uyumlanma diyoruz. Buna niyet ediyoruz. Parayla, paranın akışıyla uyumlanmaya niyet ediyoruz. Tamam mı? Derin bir nefes al. Şu an bedenindesin. Ayaklarının altından dünya ile bağlantını hisset. Sırtını bir yere yasla ya da rahatça uzan. Şimdi sadece sana ait bir alandasın ve artık enerjisel olarak her şeyi dönüştürmeye hazırsın. Bilinç altı, bilinç ve üst bilinç düzeyinde bana ait olmayan tüm borç kalıpları, yeminler, sözleşmeler, bağlılıklar şimdi iptal ediliyor, temizleniyor, sıfırlanıyor. Bilinçaltı, benimle birlikte tekrar et. Bilinçaltı, bilinç ve üst bilinç düzeyinde bana ait olmayan tüm borç kalıpları, yeminler, sözleşmeler, bağlılıklar şimdi iptal ediliyor.
Temizleniyor, sıfırlanıyor. Bilinçaltı, bilinç ve bilinç, üst bilinç düzeyinde bana ait olmayan tüm borç kalıpları, yeminler, sözleşmeler, bağlılıklar şimdi iptal ediliyor. Her şeyi bildiğimi sandığım yerden artık hiçbir şeyi bilmeden sınırsız olasılıklara açılmayı seçiyorum. Her şeyi bildiğimi sandığım yerden artık hiçbir şeyi bilmeden sınırsız olasılıklara açılmayı seçiyorum. Ve nefes al. Ve şimdi şu cümleyi yavaşça benimle birlikte tekrar et. Her şey ödendi. Bu zamana kadar bu yaşamda ve başka zamanlarda taşıdığım tüm borçlar, ruhsal, karmik, maddi ya da duygusal fark etmez. Artık tamamlandı, ödendi, bitti. Her şey ödendi. Bu zamana kadar bu yaşamda ve başka zamanlarda taşıdığım tüm borçlar, ruhsal, maddi ve duygusal fark etmez. Her türlü borç artık tamamlandı, ödendi, bitti. Her şey ödendi. Bu zamana kadar bu yaşamda ve başka zamanlarda taşıdığım tüm borçlar, ruhsal, maddi ya da duygusal fark etmez, artık tamamlandı, ödendi, bitti. Bu sözcükleri kalbinle titreyerek, hissederek al. Ödendi, tamamlandı, yolun açıldı. Enerji artık akıyor. Ödendi, tamamlandı, yolun açıldı, enerji artık akıyor. Ve zihni serbest bırakmak için yine sorularımızı soralım. Ne gerektirir ki artık parayla keyifli, rahat, katkı dolu bir ilişkim olsun? Benimle birlikte tekrar et, sor, beraber soruyoruz. Çocuk merakıyla soruyoruz. Bir çocuk merakında soruyoruz. Ne gerektirir ki artık parayla keyifli, rahat ve katkı dolu bir ilişkim olsun? Ne gerektirir ki artık parayla keyifli, rahat ve katkı dolu bir ilişkim olsun? Kime ya da neye borçluymuşum gibi davranıyorum ki aslında artık özgürüm? Kime ve neye borçlu gibi davranıyorum ki aslında artık özgürüm? Kime ya da neye borçluymuşum gibi davranıyorum ki Aslında artık özgürüm. Tüm bu borç gerekliliğinden gerçekliğini kimden kopyaladım? Tüm bu borç gerçekliğini kimden kopyaladım? Tüm bu borç gerçekliğini kimden kopyaladım? Bu bana ait mi? Değilse evrene, evet, geri gönderiyorum. Bu bana ait mi? Değilse evrene geri gönderiyorum. Beni borç enerjisinde tutan tüm bilinçli ve bilinçsiz yeminleri, sözleşmeleri, aile kalıplarını şimdi çözüyorum. İptal ediyorum, serbest bırakıyorum. Beni borç enerjisinde tutan tüm bilinçli ve bilinçsiz yeminleri, sözleşmeleri, aile kalıplarını şimdi çözüyorum, iptal ediyorum, serbest bırakıyorum. Evet. Para ile yeni bir enerji bağlantısı kuralım şimdi. Beraber hadi parayla yeni bir enerji bağlantısı kuralım. Para benim için bir kaynaktır. Ben parayı suçlulukla değil, neşeyle karşılıyorum. Para benim için bir kaynaktır. Ben suçlulukla değil, neşeyle karşılıyorum. Para benim için bir kaynaktır. Ben parayı suçluluk değil, neşeyle karşılıyorum. Para bana kolaylıkla, hızla ve sınırsız yollarla gelir. Para bana kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla, hızla gelir ve kolaylıkla, sınırsız yollarla gelir. Para bana kolaylıkla, hızla ve sınırsız yollarla gelir. Borç değil, bolluk yaratmak için buradayım. Borç değil, bolluk yaratmak için buradayım. Borç değil, bolluk yaratmak için buradayım. Almayı ve kabul etmeyi seçiyorum. Almayı ve kabul etmeyi seçiyorum. Almayı ve kabul etmeyi seçiyorum. Tüm borç kalıplarımı sevgiyle bırakıyorum. Tüm borç kalıplarımı sevgiyle bırakıyorum. Her şey zaten ödendi. Her şey zaten oldu. Her şey zaten mümkün. Her şey zaten ödendi. Her şey zaten oldu. Her şey zaten mümkün. Ve şimdi benimle beraber ben enerjiyim, ben seçimim, Seçtiğim yeni gerçeklikte artık borç değil, katkı var. Artık seçtiğim yeni gerçeklikte borç değil, katkı var. Para bana düşman değil. Para benimle oyun oynamak istiyor. Onunla savaşmıyorum. Onu suçlamıyorum. Onu reddetmiyorum. Para benim dostum ve biz birlikte büyüyoruz. Derin bir nefes al ve bu enerjinin tüm hücrelerine yerleşmesine izin ver şimdi. Şimdi açılan bolluk yollarını artık hissedebilirsin. Bu çalışmayı her gün yapabilirsin. Gece uyumadan önce sesli dinleyebilirsin. Ya da bu kelimeleri kendi sesinle kayıt edip kendine bir telefonda ses kaydı bölümünden sesli kayıt alıp oradan da dinleyebilirsin. Sana hangisi iyi hissettiriyorsa. Bugün bu kadar arkadaşlar. Çünkü beni diğer masada bekliyorlar. İş yapacağım arkadaşlarım. Dizimle ilgili önce bir toplantı yapacağız. Sonra onlar beni bir denize götürecek. Denize gireceğim, çıkacağım. Sonra dizime geçeceğim bugün için. Kapalı grubum var. Evet. Sizi seviyorum, öpüyorum. Bakayım ne yazmışsınız. Diğer videolarınızda şöyle cümleniz vardı. Para benimle dans ediyor ve biz ayrılmaz bir çiftiz. Evet, güzel. Hafizeciğim merhaba tatlım. Tüm bu borç gerçeklerini kimden kopyaladım? Babam hep nakit çalışırdı. Annem de kredi kartı kullanmıyor. Yine atalara gidiyor olay. Bilemem, var demek ki atalarda biri. Hadi sizi öpüyorum, seviyorum tüm katılanlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğendi yapmayı, yorum yapmayı, borcu olan arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bildirimleriniz açık olsun. Gün içinde yine size deniz kenarından, oradan buradan çalışma yaptığımız yerden akışa göre yaptığım grup çalışmasının enerjisinin akışına göre yine yayın açabilirim. Aralarda bildirimleriniz açık olsun. Belki mola verdiğimiz zaman. Evet. Bütün paralar Aynur Tümen'e aksın. Aldım, kabul ettim Aynur. Bütün Aynurlara, herkese, buradaki seyirci olan herkese ve sonradan seyredecek olan herkese aksın. Sizi seviyorum. Evet. Evet. Canım hocam. Muhteşem katkılı canım hocam.
Bay bay. Yan masaya geçiyorum. Hadi bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Etkileşim olsun. Başkalarına da gönderin. Bye. Ha bu arada Anka kuşu var. Anka yolculuğu çarşamba akşamı başlıyor. Kayıt için iki gün kaldı. Anka yolculuğu muhteşem bir yolculuk olacak. Dört hafta sürecek. Çarşamba akşamları yirmi otuzda yirmi iki arasında birlikte olacağız. Küllerinden yeniden doğmayı seçiyorsan bu çalışmayı almak için sayfamdaki telefon numarasına yazarsın. Meryem Hanım'dan katılma koşullarını öğrenirsin. Bilgi alıp kayıt yaptırabilir. Benimle bilgili, benimle beraber dört hafta boyunca motivasyon. on numara motivasyon geliyor size. Çok güzel bir çalışma hazırladım. Öptüm. Ee, Perşembe, çarşamba akşamı Anka yolculuğu başlıyor. Dört hafta sürecek. on yedisinde Perşembe akşamı da bir saatlik anne şifa çalışması var. Bilginiz olsun. Tamam. Onu da alabilirsiniz. O bir saatlik enerji çalışmasını alma, anne şifayı almak için de Meryem Hanım'a yazıyorsunuz. Öptüm. Bay bay, işaret ediyorlar. Beni bekliyorlar. Gitmemiz gerekiyor. Bay bay.